Herkese merhaba. Oruç tutarken günlük enerji ihtiyacımızı sahur, iftar ve iftardan sonra ara öğün olacak şekilde üçe bölmeliyiz. Ramazan'da öğün sayısı ve saatleri değişse de günlük almamız gereken enerji ve besin öğesi ihtiyacımız değişmiyor. Yeterli enerji alamaz ve vitamin mineral ihtiyaçlarınızı karşılayamazsanız bağışıklık sisteminiz olumsuz etkilenebilir. Yeterli ve dengeli beslenmek için sahur ve iftar öğününe ilaveten bir ara öğün yapmanızı öneririm. Bu ara öğünde süt, yoğurt, kefir gibi karbonhidrat ve protein içeriğinin yanı sıra kalsiyum, magnezyum, fosfor, A vitamini ve B vitaminlerinden zengin süt ve süt ürünlerini tüketmenizi öneririm. Yanında bir de meyve ile hem enerji hem de vitamin mineral ihtiyacınızı karşılamaya yardımcı bir ara öğün olur. Sizin için iftar sonrası harika bir enerji içeceği tarifim var. Bunun için gerekli malzemeler 1 bardak süt, 1 tatlı kaşığı kakao, 2 adet hurma, yarım muz ve 1 tatlı kaşığı fıstık ezmesi. Hadi gelin birlikte yapalım. Afiyet olsun.